Ne haber millet? Herkes dinlesin. Hepinizin beklediği ödüllü haberi şimdi size sunacağım.
Ah! Ah! Seni oradan çıkaracağım kara kedi.
<laughs> Acele etme.
Gözünüzü kırpmayın. Şimdi Uğur Böceği gerçek kimliğini açıklayacak size.
Şanslı tılsım. Bu şanslı bir kutu olsa iyi olur. Ha? Tabii ki mikrodalgalar.
Buldum. Buldum.
Hadi mikrodalga sinyali boz hadi. İyi misin kara kedi?
Tılsımını kullanmışsın. Fazla zamanın kalmadı.
Aynen.
Mutfağın kapısını aç.
Açamayız, mikrodalga bozuldu. Şunu yapacağız, beni dinle.
Anladım.
Ne yapıyor bu?
Ah, mucizemin kaçmasına izin verme sakın.
Evet.
Ben gidip kablosuz antenini bozarım.
Bol şans.
Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Disney Channel'da.